Ben bunları ilk defa şimdi kafamda planlıyorum, söylüyorum. Yani önceden bir hazırlanmış bir şey değil. Çok rahatsız oldum. Gerçekten de kötü geçti. Aman Allah'ım, mahvoldum orada. Bu dedi nasıl kötü bir ağız dedi. Çok kötü bir ağız dedi. Hiç öyle söylenir mi? İtelenip kakalanmaktansa insan gerçekten de kendini kötü hissediyor. İşte bu benim yağlarımı eritti.
Merhaba, ben diş hekimi Pertev Kökdemir. Bugün sizleri bir hastamızla tanıştıracağım, Ahmet Bey. Ahmet Bey 15 yıldır bizi televizyondan takip ediyor ve sonunda dişlerini yaptırmaya karar vermiş ama karar verene kadar kötü tecrübeler yaşamış. İşte dişleriyle ilgili kötü şeyler söyleyen hekimler olmuş, çevresinden kötü şeyler duymuş. Artık aynaya bakmak istemiyorken buraya gelmeye karar vermiş. Peki burada tecrübesi nasıl olmuş, nasıl gerçekleşmiş, neler yapmışız? Kendisi anlatsın, dinleyelim.
Merhaba, ben Ahmet. Pertev Bey'i ben yıllar yıllar öncesinden beri izliyordum. Tanıyordum, takip ediyordum. Minimum 15 yıl öncesinden beri Pertev Bey televizyonlardaydı. Konuştuk, tanıştık. Söylenilenler ilgimi çekti. Söyledikleri gibi de aynen de çıktı. Hoşuma gitti. Güzelmiş, kısmetmiş. Dişlerimi kaybetmeye başladığım yıllardan itibaren iki diş altta, iki diş üstte vardı. Hiçbir şey yiyip içemez olmuştum. Çok rahatsız oldum. Son 2 yıl gerçekten de kötü geçti. Görünüşü gerçekten çok kötüydü. Ve hakikaten bir başkasını değil, ben bile kendimi aynada gördüğüm zaman çok üzülüyordum, çok rahatsız oluyordum. İnsan gerçekten de kendini kötü hissediyor. İlk operasyon esnasında ilk davranış çok önemlidir. Kızım yaşında bir doktor, oturdum sandalyeye, ağzımı açtım. Bu dedi nasıl kötü bir ağız dedi, bu dedi nasıl bir çok kötü bir ağız dedi. Aman Allah'ım, mahvoldum orada. Kalktım ve çok rahatsız oldum, çok kızdım. Ya bu insan elbette ki hiç öyle söylenir mi? O tip bir muameleyi görünce itelenip kakalanmaktansa İstanbul'da Swissmed'le tanıştık. Öbür tarafta paranla itelip kakalanacağına bak burada insan olduğunu hissediyorsun. Burada doktor seninle konuşuyor, sana insan olduğunu hissettiriyor. Bunu sevdim. Swissmed'de bu var. Çok memnunum. Dişlerim takıldı. Ağzımda var mı yok mu hiç hissetmiyorum. Düşündüğümden daha iyi bir implant oldu. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Doktorlarımızdan çok memnunum. Şimdi masaya oturuyorsun. Doktor bey senin yanına geliyor. Şimdi şunu yapacağım. Şimdi şu işlem yapılıyor. Bir ara verelim mi? Devam edelim mi? Hazır mısınız? Soruları hep soruldu. İşte bu benim yağlarımı eritti. İşte ben bunu sevdim. Elbette ki Allah'ın verdiği dişleri kaybetmişsin. Ama ağrım yoktu. Ağrısız, sancısız, enfeksiyonsuz, sorunsuz bir 5 ay atlattım. İyi davrandı, yakın davrandı, samimi davrandı. Söylediklerinin hepsi çıktı. Vaat ettiklerinin hepsini gerçekmiş. Yaşadım, hissettim. İlk geldiğim günden itibaren kendimi müşteri gibi değil, kendime ait bir iş yerindeymiş gibi hissettim ve hoşuma gitti. Genelde bu tip ortamları bulmak kolay değil. Ben bunları ilk defa şimdi kafamda planlıyorum, söylüyorum. Yani önceden bir hazırlanmış bir şey değil. İçimden geldiği gibi hissettiklerimi anlatıyorum. İnsanlık var, anlayış var. Operasyon merkeziymiş gibi. Daha sen böyle nerede buldun? Böyle bir ortam, çok güzel bir ortam. Swissmed'den memnun kaldım. Herkesin gelmesini tavsiye ederim.
Ahmet Bey'in bu kadar mutlu olmasına biz de çok mutlu olduk. Eğer sizde de diş eksikliği varsa ve kemiğiniz yetersiz olduğu için implant yapılamaz deniyorsa, yaşınız 65-70'ten daha küçük ve üst çenede hiç kemiğiniz kalmadı, size all on four tedavisi yapılmak zorunda, bunun da ömrü ancak 10 sene sürer deniyorsa size zigoma implantlarını önerebilirim. Tabii bunun için detaylı bir panoramik röntgen ve tomografi incelemesi gerekiyor. Ardından zigoma implantları sizin için uygun mu karar veriyoruz ve rahatlıkla çok uzun yıllar kullanabileceğiniz zigoma implantlarını uyguluyoruz. Eğer bu implantlar nedir, nasıl yapılıyor öğrenmek istiyorsanız bize aşağıda gördüğünüz WhatsApp ve Instagram adreslerinden ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.